Efendim selamlar. Bugün az buçuk kendimden bahsedeceğim. Az buçuk kendi hikayemi anlatacağım. Ve işin sonunda az da olsa birilerine umut aşılamak adına, bir şeylerin yapılabilir olduğunu kanıtlamak adına böyle video çekmeye karar verdim. Öncelikle ben kimim? Ondan başlayayım. Şu anda seslenme yaparaktan kendi paramı kazanabiliyorum. Aynı zamanda insanlara diksiyon konusunda yardımcı oluyorum. Öyle çok çok iyi bir diksiyona mı sahibim? Göreceli. Öyle çok da iyi olduğumu düşünmüyorum. Ama işin sonunda kendimi sıfırdan bu noktalara getirmiş bir insanım. Ve bunu tamamen kendim bazı şeyleri fark ederekten, kendim bazı şeyleri öğrenerekten yaptım. Ve şu anda hala da hatalarım olabilir. Normaldir. Çünkü başlangıç noktamı anlattıktan sonra değil hani seslendirme yapmayı, normal konuşabildiğimi nasıl başardığımı bilmiyorum. Benim için bunlar imkansız şeylerdi. Zaten az sonra anlatacağım şeylerden sonra neden imkansız olduğunu az buçuk anlayacaksın. O yüzden kahveni al. Doğaçlama bir sohbet olacak. Tamamen kendi yaptığım şeyleri sana anlatmaya çalışacağım. Aynı şekilde benim de kahvem var yanımda. İzninle şuradan şu labirentten alabilirsem. Ve evet, yani bu altını niye böyle bir şey var bunu bilmiyorum. Yani ben de bu kupayı aldığımdan beridir bunu sorguluyorum. Altına bakmamıştım. Hem kupaların altına kim bakar ki zaten? Neyse, şimdi işin özü çok da konuyu bulandırmadan bir giriş yapalım. Şöyle ki ilkokuldayken konuşma konusunda bozukluklarım olduğu için doktora gittim. Normalde insanlar kaç yaşında konuşuyor, kaç yaşında konuştuklarını bilmiyorum insanların. Ama ben ikinci sınıfta falan konuşmaya başladım. Ve bu benim için büyük bir dezavantajdı tahmin edebileceğin üzere. Öyle çok da zeki bir insan olmadığımdan, yani normalde insanlarda şöyle olur. İkinci sınıfta konuşmaya başlarlar ve ikinci sınıfta konuşmaya başladıkları zaman da adama işte dahi teşhisi falan konur. Ben de öyle bir şey de olmadı. Yani ne dahiydim, ne konuşabiliyordum. Ortalamanın altında vasat bir elemandım. Ve o yüzden de hani bu konularda kendimi nasıl geliştirebileceğimi bilmiyordum. Sonra ailem gitti beni doktora götürdü. Doktora gittikten sonra da doktorun dediği şey şuydu. 17 tane harfi söyleyemiyordum. 17 tane harfi. Düzgün konuştuğum biçimimde 17 tane harfi söyleyemiyordum. Ve bir ikinci sınıf çocuğu olaraktan bu bana başlarda o kadar da koymuyordu. Hani ileride öğrenirim kafasıyla yaklaşıyordum. Sonra ilerisi geldi. İlerleyen zamanlarda ben şöyle bir video çektim. Arçelik kahve makinesi vardı bir tane bizim evde. Ve o dönemler bunun fiyatı 350 lira falandı. Gittim bunun bir tanıtım videosunu çektim, YouTube'a yükledim. Ve o dönemler dediğim gibi ikinci sınıfım. Daha çok fazla bilmiyorum. Video yükledim, video orada kaldı. Aylarca bakmadım. Zaten neden izlensin ki diye düşünüyordum. Sonra gittim bir gün videoya baktım ve baktığım zaman ise videonun 60 bin izlendiğini gördüm. Ve o dönemler bu izlenme sayısı müthiş bir sayıydı. Cidden müthiş bir sayıydı. Çünkü hatırlıyorum o dönemler en yüksek aboneye sahip kişi muhtemelen Enes Batur'du ve 100 bin abonesi ya vardı ya yoktu. O zamanlardan bahsediyorum. Ve adamın videoları o kadar izleniyor yani. 100 bin falan izliyorum. Benim videom 60 bin izlendi o dönem.
Ve şey diye düşündüm. Aa, demek ki insanlar artık beni seviyor. Yani 60 bin izlendi videom. O zaman insanlar beni seviyor. Beni sevmeliler sonuç olaraktan. Sonra yorumları açtım ve keşke açmaz olsaydım. Yorumlara bir baktım. Herkes diksiyonuma laf ediyor. Bir tane adam var mesela. Hiç unutmam. Adamın biraz hesabına baktım. 60 yaşında bir abim diyebileceğim, babam yaşında bir insan. Ve gelmiş diksiyonum hakkında yani çok da hoş olmayan sözler söylemiş. Ve şahsen 60 yaşındaki bir insandan 7 yaşındaki, 8 yaşındaki bir çocuğu bu kadar acımasızca eleştirmesini beklemezsiniz. Ama sosyal medya, ne yaparsınız? Ben onları gördüm abi. O yorumları gördüm. İçime kapandım. Dedim ki ya yok, ben konuşamayacağım. Olmayacak yani, sonuç olarak doktor öyle diyor. İnsanlar böyle diyor. İnsanlar konuşmamamı istiyor. İnsanlar susmamı istiyor. Tamam dedim, ben o zaman susayım. Çünkü konuşma konusunda sadece benim sorunum böyle konuşma konusunda harfleri öğrenemek falan değildi. Onlar değildi. Yapısal olarak da sıkıntılarım vardı. İlk dişlerimin hepsini geçirdiğim bir hastalık sonucu kaybettim. Ve hatırlıyorum o dönemleri. Hastaneye gidiyorduk. Doktora gidiyorduk ve doktor gidiyordu bir günde 2 dişimi, 3 dişimi falan çekiyordu. Berbat dönemlerdi. Ve bunları yaşadığım zaman 6 yaşında <laughs> falandım. Yani berbat hissettiriyordu. Sonrasında aynı şekilde çene konusunda da alt çenem daha önde olan bir bireyim. Belki fark etmişsindir. Ve dişlerimi kapattığım zaman alt çene daha önde kalıyor. İkinci kusur burada. Üçüncü olaraktan aynı şekilde çene konusunun eğriliğim var birazcık. Yani bir taraf daha sağ tarafa kayma konusunda öyle. Zaten 3 tane sorunun direkt bu ağız çevresinde var. Ama yetmiyor. Dördüncü olaraktan pectus excavatum var ve normal bir bireyde bu pectus excavatum dediğimiz şey içe göçük. Yani göğsü içe göçük yapıyor. Ve bu ortam olaraktan her 100 insandan birinde olan bir şey. Ancak malum işte ben şanslı bir elemanım ya. Ben de birazcık daha kritik seviyede. Ve kritik seviyede olduğu için bu artık böyle nefes almamı engelleyen veya geri düşüren bir boyutta. Yani muhtemelen seninle aynı seviyede nefes alamıyorum. Öyle bir sorunum var. Yani içe doğru baskı yapıyor. Hani bu konularda bilmiyorum. Belki de yapmıyordur. Belki de tamamen psikolojiktir. Ama yani içe doğru olduğu için o baskıyı ben hissediyorum. Özellikle bir denize gittiğim zaman falan böyle daha diplere inmeye çalıştığım zaman o baskıyı çok net bir şekilde burada hissediyorum. O yüzden böyle 4 tane kusur diyebileceğimiz şeyler bulunduğu için vücudumda deformasyon, haliyle de konuşurken zorlanan bir insandım. Ve bunu nasıl düzeltebileceğimi bilmiyordum. O yorumlar da üstüne gelince ben konuşmayı bıraktım komple. Dedim ki yok, olmayacak abi, benden olmayacak. Ben yapamayacağım. İlerleyen yıllarda ben iyice içime kapandım. İnsanlarla konuşmayı bıraktım. İnsanlarla konuşurken çekiniyordum. Beni yargılamalarından korkuyordum.
Ve kötü zamanlardı, açık konuşacağım. Biri geliyordu mesela, bir soru soruyordu. Soruyu biliyordum. Bilmeme rağmen sırf konuşmamı eleştirmesinler diye bilmiyorum diyordum. Ve berbat hissettiriyordu. <coughs> İlerleyen yıllarda 8. sınıf gibi falan veya liseye daha yeni geçerken bu konuşma konusunda sıkıntılarımı çözmem gerektiğini düşündüm. Çünkü yapabileceğimi düşünüyordum. Yani en azından normal bir insan gibi konuşabilmek istiyordum. Çünkü cidden hayatımda bunlar beni zorlamaya başlamıştı. Tamam, belki ilkokulda o kadar da fark etmiyordu. Sonuç olarak ilkokulda sıra arkadaşın 10 tane harf söyleyemiyor. İşte oradaki arkadaşın 5 tane harf söyleyemiyor. Sen 17 tane söyleyemiyorsun. Ne olacak ki? Hani çok da sıkıntı değildi. Ama liseye geçince hala da aynı şekilde devam ediyorken ki 17 tane harf söyleyemiyor değildim o dönemler. Ama yine harf konusunda sıkıntılarım vardı birkaç tane de. Yine iyi ilerletmiştim, yalan yok. Ama yine bazı harflerde mecburen takılıyordum. Onları aşamamıştım. <coughs> Sonrasında dedim ki ben bunu değiştireceğim. Bir şekilde değiştirmem lazım. Gittim internete baktım. Çene egzersizleri olsun, dudak tembelliği bilmem ne, hepsine baktım. Ve dedim ki ya ben bunu yaparım ya da çenem çıkar. Ve başladım çalışmaya. Çalışıyorum olmuyor, çalışıyorum olmuyor. Artık bak o sabah egzersizleri yapmaktan çenem çıkacak konuma geliyorum. Gözümden yaş geliyor. Bildiğin sabah o yarım saat, yarım saat. Bak normal bir insan ne yapar abi? Normal bir insan çene egzersizi. İşte sabah geldim 2 dakika yaptım. Değil mi? O şekilde kapatır. Ben gidiyordum yarım saat yapıyordum. Mantıklıdır değildir. Yani muhtemelen pek de mantıklı bir tercih değildi. Sonuç olarak bunları rutin olarak koymalarının bir sebebi var. Yani her gün yapmanın veya belirli bir yere zorlamanı sağlamanın. Muhtemelen benim yaptığım şey çok da mantıklı bir şey değildi. Ama yine de düşüncem şuydu. Ya çenem çıkar ya da düzgün bir şekilde konuşabilirim. Sonuç olarak düzgün bir şekilde konuşamayacaksam bu çenenin bende ne işi var? Ne ihtiyacım var yani? Sonuç olarak konuşamıyorsam. Ve dedim ki ben bunu halledeceğim. Bir şekilde halledeceğim. Devam ettim, devam ettim, devam ettim. Ve sonrasında şöyle bir olay oldu. Ben daha fark etmeden insanlar diksiyonuma iltifat etmeye başladı. Ve olay bir yerden sonra öyle bir seviyeye geldi ki etrafımdaki insanlar "Aa sen seslendirme sanatçısı olmalısın, seslendirmeye yönelmelisin" tarzında ithamlarda bulunmaya başladılar. Ve ben de kendi kendime dedim ki "Aa evet, galiba ben bir şeyleri yapabiliyorum" ama bana çok ilginç gelmişti. Yani cidden ilk dönemler hatırlıyorum. Normalde mesela bir kızla konuşuyorum. Öncesinde diksiyonum daha düzgün değil, adam akıllı konuşamıyorum. Düşüncelerimi sevmiyor. Sonrasında yine aynı kızla konuşuyorum. Diksiyonum düzelmiş. Bu sefer düşüncelerimi seviyor. Yani o Martin Eden'in sonda yaşadığı duyguyu, eğer kitabı okuduysan muhtemelen bilirsin. O sonda yaşadığı duyguyu hissediyor gibiydim. Yani düşüncelerimden bağımsız olaylar. Aslında bir şeyleri anlattığımın önemi yoktu. Nasıl anlattığımın önemi vardı. Ne anlattığım önemli değildi. Ve hayatta bunu fark ettiğim zaman aslında bir aydınlanma yaşadım. Aslında anlattıklarımın o kadar da önemi yoktu.
Mesela kaslı bir insan gidip bir kıza bir şey söylediği zaman mesela iyi bir karşılık alırken hayatta, atıyorum aynı şekilde kilolu olan bir insan aynı şeyi dese aynı karşılığı alamıyordu. Bunun aynısı diksiyon için de geçerliydi, diğer olaylar için de geçerliydi ve hayattaki neredeyse her olay için geçerliydi. Ve ben bunu çok geç fark etmiştim. Sonrasında bu diksiyonu düzelttikten sonra hayatımda bununla paralel olaraktan daha iyi bir şekilde gitmeye başladı. Ben sadece normal bir şekilde konuşmak istiyordum ama hayatımda diğer olaylar da bir şekilde artmaya başladı. Bir şekilde daha iyi gitmeye başladı. Ve bunun sonucunda hayatımdaki her şey daha iyi gitmeye başladı. Ve sonrasında ben cidden gittim seslendirme konusunda eğitim aldım. Gittim Genesis Sanat Akademi'den seslendirme konusunda eğitim aldım. Ve temel bir diksiyon eğitimi aldım. Daha üstünü almadım. Niye alamadım? Param yetmedi. Bu eğitimler çok pahalı arkadaşlar, eğer bilmiyorsanız. <laughs> Yani birazcık pahalıydı ve seslendirme konusunda gelecek görüyor musun dersen eğer, o birazcık şaibeli diyebilirim. Çok net bir şey söyleyemeyeceğim. Yani ben bir şey desem de muhtemelen geleceği etkilemeyeceği için o yüzden benim düşüncemin pek de fazla bir önemi yok. Ama şu anda tek bir şey söyleyebileceksem eğer, seslendirme konusunda insanları tercih etmemizin tek sebebi insanların bu işi kusursuz yapması değil, insanların bu işi daha ucuza yapması. Sadece ondan dolayı insanları tercih ediyoruz. Eğer yarın öbür gün robotlar veya yapay zeka bu işi daha ucuza yaparsa muhtemelen onları tercih ediyor olacağız. O yüzden pek fazla gelecek görmüyorum diyebilirim bu meslekte. Ve gelecek görmediğim bir şeyde bu kadar yatırım yapmak istemedim ve dediğim gibi pahalı eğitimler. Yani bu eğitimleri aldıktan sonra, şu an konudan birazcık sapıyorum ama eğer meraklısı varsa bu konularda, bu eğitimleri aldıktan sonra 10-15 yıl sonra ancak bir böyle başrol karakter gelme ihtimali falan var. Çünkü sektörde çok deneyimli insanlar var ve çalışan firmalarda doğal olaraktan bu insanlara veriyorlar o işleri. Yani siz gittiniz, eğitim aldınız, mükemmel bir eğitim yaptınız, işte bilmem ne yaptınız falan. İşin sonunda muhtemelen yan rollerle başlayacaksınız mantıken. Hani zaman içinde bu meslekte de gelişmeniz gerekiyor. Onu söyleyebilirim. Zaten bu konularda detaylı video yaparım meraklısına. Onu söyleyeyim. Ama yine de burada bahsetmek istedim. Neyse, ben sonrasında bu eğitimi aldım. Ama eğitimi aldıktan sonra bu mesleği bir stüdyoda yapmadım. Tamam, stüdyoda kayıtlarım falan oldu. Demo kayıtları aldım. Ama benim yaptığım şey daha çok bunu internet ortamında yapmak oldu. Bionluk gibi, item satış gibi sitelerde kendi mağazamı açtım. Ve devamında garip bir şey oldu. 100'den fazla başarılı işlem yaptım. Ve 20 yaşındayım. Öğrenciyim şu anda. Üniversite okuyorum. Yıldız Teknik'te fizik okuyan biriyim. Ve hatırlıyorum, öncesinde çok da fazla maddi durumu hani kurtarabilen biri değildim. Yani param pek de fazla bazı şeylere yetmiyordu. Çok fazla aşırı tasyon yapmak istemiyorum bu konularda. Ama Türkiye'deki insanlar hani genel olarak nasıl yaşıyorsa ben de öyle yaşayan biriydim diyebilirim. Sanırım en iyi o şekilde tasvir edebilirim durumu. Ve Bir an sonra ilerleyen aylarda kendi paramı kazanaraktan kendime bazı şeyler alabilmek beni bayağı tatmin etmişti. Mesela en basitinden gidip kendime bir MacBook alabilmiştim ve insanları gördüğüm zaman, MacBook'u olan birini gördüğüm zaman şöyle düşünüyordum. Ya bu adam zengin, babadan doğma ya da harbiden çok başarılı bir işi var. Ama ben kendim aynı şeyi yapabilmiştim ve bunların farkındalığına erişmek bende şu hissi doğurdu. Ya dedim ki evet, ben bazı şeyleri yapabiliyorum. Hani isteyince bazı şeyleri başarabiliyorum. Ve zamanla konuşamayan bir insanken bunları bu konuma getirebildim. Bunları cidden bu konuma getirebildim. Kendimi bu konularda bu kadar geliştirebildim. Öğrendiğim tek bir şey varsa şunu bak çok net bir şekilde söyleyebilirim. Diksiyon konusunda. Gerek ses tonun dünyanın en normal ses tonu olsun, gerek işte diksiyonun dünyanın en kötü diksiyonu olsun fark etmiyor. Eğer sen bir konuda bazı şeyleri değiştirebileceğini düşünüyorsan beynin o şeyleri nasıl değiştirebileceğin hakkında sana yeni fikirler üretiyor ve işin sonunda o şeyi yapıyorsun. Eğer sen bir konuda o şeyi yapamayacağını düşünüyorsan beynin de o şeyi niye yapamayacağını sana kanıtlıyor. Aslında madalyonun iki yüzünden ibaret. Tamamen bundan ibaret. Ve bir şey yapabileceğini düşünüyorsan beynin seninle birlikte işbirliği yapıyor. Eğer bir şey yapamayacağını düşünüyorsan beynin yine seninle birlikte işbirliği yapıyor. Aynı insandım, aynı vücuda sahiptim ve sadece farklı olan tek şey düşüncelerimdi. Düşüncelerimi değiştirdim, bu şeyi yapabilirim diye düşündüm ve sonrasında yaptım. Olan şey sadece bu. Ve şu anda seslenme yaparken kendi paramı kazanabiliyorum. Ve bir zamanlar sırf insanlar ben konuşmayayım diye benden susmamı rica ediyorlardı. Sırf diksiyonum kötü diye milyon tane yorum alıyordum. Tamam, belki milyon tane almıyordum yani lafın gelişi de. <laughs> Yani onlarca yüzlerce yorum alıyordum. Ve o dönemlerden buraya getirmek, geriye dönüp baktığım zaman yaptığım her şey için minnettarım. Yani yaptığım şeyler için kendimle gurur duyabiliyorum. Ve sanırım bir insanın bunu diyebilmesi hayattaki en iyi şeylerden bir tanesi. Yani benim hikayem genel olarak böyleydi. Zamanda konuşamıyorken buraya kadar getirebildim ve şu anda konuşaraktan kendi paramı kazanabiliyorum. Ki beni bayağı tatmin etmişti. Ve sadece para kazanma konusunda düşünmeyin. Hayatınız, inanın bana, konuşmanızı değiştirdikten sonra her konuda daha iyi gidiyor. Her konuda. Gerek insanlarla sosyallik olsun, gerek işinizdeki başarı olsun. Çünkü Dale Carnegie'nin Dost Kazanma ve İnsanı Etkileme Sanatı var. Eğer okumadıysanız kesinlikle okuyun. Çok güzel bir kitap. Ve o kitapta şöyle bir yazı var. Mühendislik gibi bir alanda bile başarının %85'i, %85'inden bahsediyorum, İnsanlarla sosyal ilişkinizden geçiyor. İlk başta düşününce birazcık garip geliyor, farkındayım. Yani sonuç olarak mühendislik, matematik işlemi yaptığın bir alandan bahsediyoruz. Neden insanlarla ilişkinin iyi olmak zorunda ki? Ama sonrasında biraz düşününce mantıklı geliyor. Diyelim ki patrondan maaş istemek zorundasın. Eğer insanla ilişkilerin iyiyse daha kolay bir şekilde istersin. Eğer insanla ilişkilerin kötüyse muhtemelen içine atarsın ve istemezsin. Ve doğal olaraktan da daha az başarılı olursun.
Evet, yani benim bu videoda diyeceklerim bu kadardı. Umarım işine yarayan ve bazı şeyleri başarabileceğini gösteren bir video olmuştur. Temennim bu şekilde. O zaman ne diyeyim efendim? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hadi gittim ben. Görüşürüz. <laughs>